Sözcü Gazetesi'nde CHP'nin masasındaki anket başlığıyla bir anket yayınlandı. Anket sonuçlarında akp ve MHP dışındaki partilerin baraj altında kaldığı görüldü. Kaynağı ve künyesi belli olmayan ankete en sert tepkiyi İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu verdi. Dervişoğlu yaptığı açıklamada "YETER ARTIK, yasal zorunluluğa rağmen künyesini açıklamadığı bir anketi CHP'nin masasındaki anket başlığıyla yayınlayan Sözcü gazetesi göz göre göre manipülasyona alet olmaktadır. Bu anketin sahibi CHP ise derhal açıklama yapmalıdır. Değilse Sözcü gazetesi halkı yanılttığı ve yasaları çiğnediği için özür dilemelidir. İYİ Parti tüm nezaketiyle tarafları daha önce de uyarmış ancak beklediği hassasiyeti görememiştir. Biz bu ankette de olduğu gibi manipülasyonun değil gerçeğin peşindeyiz ve gerçeğin ne olduğunu da artık daha iyi biliyoruz, dedi.
Önce bir bilgi olarak geçelim. Anketlerin belli usulleri, kuralları, kanunları vardır. Yani öyle kafanıza göre anket yapıp da yayınlayamazsınız. Anketin bir künyesi olur. Nedir bu künye dediğimiz şey? Bu anketi hangi yöntemle, telefonla mı, yüz yüze mi, nerelerde, kaç kişiyle, işte cinsiyet dağılımı, yaş dağılımı gibi bütün bilgileri vermek zorundasınız. Sözcü'de o haberi yapılan söz konusu anket bilgisinde de künyeyi geçtik de anketi yapan bile belli değil bu arada. Künye zaten yok. Ne var? Sadece işte yazılmış oranlar var. Ve üstelik oranlara da bakınca görüyorsunuz ki bilimsellikten çok uzak. Yani temennilerle oluşturulmuş oranlar görüyoruz. Şimdi bak, anketi inceledim ben. Sonuçlarını konuşalım. Diyor ki CHP işte 41 küsür, AKP 32 küsür, İYİ Parti 2.9, diğerleri de işte oralarda. Böyle bir gerçeklik yok. Yani sokakta böyle bir şey yok. Eğer siz Sözcü'de yayınlanan anketi, yani bu söz konusu anketi İzmir'de yaptıysanız belki ancak İzmir'de böyle bir sonuçla karşı karşıya kalınabilir. Yani aşağı yukarı İzmir seçim sonuçları geçen dönemde böyledir herhalde zaten. Buna iyi niyette temenni diyebiliriz böyle bir anket yayınlamaya. Ama bunun iyi niyet olmaz, bu kötü niyette aslında bir propaganda amacı güdüyor. Buna biz propaganda deriz.
Şimdi sayısız anket yapılıyor. Biz bunların hepsini inceliyoruz. Gerçekten çok güvendiğimiz araştırma şirketleri ve sahipleri, yakın dostlarımız, arkadaşlarımız da var. Mesela bir örnek, benim için önemli örnek, işte Area araştırmanın anketlerine ben hep bakarım ve çok güvenirim. Çünkü bugüne kadar hiç yanıltmadılar. Bugüne kadar ben Area araştırmanın sonuçlarına bakarak da hatalı bir projeksiyon çizdiğimizi görmedim. Yani güvenle bakarak konjektürü anlayabilirsiniz aslında. Area'nın çok yakın zamanda yaptığı ankete baktım. CHP %30 civarı. Hakeza AKP'de benzer oranlarda ikinci parti olarak görülüyor. Aynı ankette İYİ Parti %7 bandındaydı. Zafer Partisi de 4,5-5 civarında görünüyordu. Yani Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun serzenişi, isyanı o kadar doğru, o kadar haklı ki. Bunu siyasal iletişim stratejisi açısından konuşalım biz. Bu sözde anketin aslında manipülasyon amacı taşıdığı çok açık, çok net. Çünkü bilimsellikten uzak zaten. Bilimsellik iddiası olmadığı gibi bir kanıt da yok. İşte künye dediğimiz şey de yok. Ama bu manipülasyonun maalesef siyasi etkileri var. Ve şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bu manipülasyonun en büyük zararı CHP'ye ve sonra da muhalefetin tamamına olur. Bu yöntem muhalefeti topyekün batırır. En çok da bu iktidarın kötü politikaları karşısında ezilen halkımıza zarar vermiş olursunuz. Bunu yapmayın. Siz böyle bir anketle aslında CHP ve AKP'yi iki kutuplu bir yarışın içinde gösterirseniz sadece oradaki safları sıklaştırmış olursunuz. Ve AKP'den kopan, başka alternatif arayan o büyük seçmen kütlesinin aslında tekrar AKP'ye dönmesine neden olursunuz. Çünkü bu insanlar AKP dışında alternatif arıyorlar. Ve o büyük kütlenin birinci durağı CHP değil. Bu sosyolojik bir gerçek. Siyasi tercihin dışında bir şey bu. Evet, CHP'nin oyları artıyor mu? Her ankette görüyoruz ki artıyor. Doğru. Fakat iktidardan kopan o seçmenin akın akın CHP'ye gittiğini zannetmek büyük bir gaflettir. Böyle bir şey yok. İşte o sözünü ettiğimiz seçmen, o kopan büyük kütle aslında tutunabileceği çok güçlü bir alternatif, güçlü bir dal arıyor kendisine ve bunu istiyor.
Peki bu konjonktürde AKP'den ve MHP'den kopan seçmenin o güçlü alternatif dediğim şeyi, güçlü alternatif olarak görebileceği şey, alternatif partiler hangileri olabilir? Çok açık söyleyeyim bunu. Sadece iki parti var onlar için. Başka parti yok. İYİ Parti ve Zafer Partisi var ellerinde. Başka alternatif görmüyorlar. Burada mecliste bulunma gücü, grup olma gücü ve artık oturmuş olan o kurumsal yapısıyla İYİ Parti birinci alternatif durumunda. Şimdi siz bu anketleri yayınlayıp manipülasyon yapacağız diye İYİ Parti ve Zafer Partisi'ni işte o 2-3 puan göstererek bu iddialarla ortaya çıkarsanız şayet iktidar bloğundan kopan ve işte karşısında güç görmek isteyen seçmenlere siz geri dönün. Hala AKP güçlü ve onun dışında geride hiçbir şey yok demiş olursunuz. Bu akılları kim veriyor, kim yönlendiriyor bilmiyorum. Ama bak çok net söyleyebilirim ki bunların ben AKP kökenli olduklarına eminim. Çünkü bütün bunlar ahmaklıkla değil sadece ancak kötü niyetli olabilir. Müsavat Dervişoğlu'nun çıkışı bu açıdan tamamen haklı. Muhalefetin stratejisi kendi alanını daraltmak değil, aslında alternatiflerini büyütmek olmalıdır. Yani CHP'nin, İYİ Parti'nin ve Zafer Partisi'nin yükselişinden memnun olması gerekiyor. Hatta dua etsinler ki İYİ Parti %15 olsun. Zafer Partisi anketlerde artık %10 görünmeye başlasın. İşte o zaman devrilen bir AKP iktidarının işaretleri ortaya çıkmış demektir. Anket manipülasyonu dediğiniz şey sadece orada sayılarla oynamaktır. Ama sonuçları sayıyla oynamak değildir. Siyasetin o akış yönünü çarpıtmaktır. Bir de olaya şöyle bakın. Yarın seçimde işbirliğine ihtiyaç duyduğunuz, hatta bana göre mecbur olduğunuz bu partileri, İYİ Parti'yi ve Zafer Partisi'ni küçültmek hem sonuçsuz bir ilişki getirir, hem de daha kötüsü belki de kesin sonuç alınacak bir beraberliğe de darbe vurmuş olur.
CHP yarın seçim işbirliğine mecbur kalacağı bu partileri küçülterek aslında kendisinin iktidar ihtimalini de ortadan kaldırıyor bu arada. Bunu zedeliyor. Ya bunun adı bir strateji değil. Siyasi intihar bu. O yüzden Müsavat Dervişoğlu'nun isyanı çok haklı, çok yerinde. Çünkü mesela burada sadece İYİ Parti'nin oy oranı değil, İYİ Parti'yi küçük göstermek değil. Türkiye'nin yaşadığı bu korkunç atmosferde demokrasi mücadelesinin akıbetine dair kararlar veriyor, ona dair hamleler yapıyorsunuz. Sizi uyarmak istiyorum. Bakın, yanınızda, yörenizde o ben iletişimciyim, araştırmacıyım diyen kim varsa gözden geçirin ve onları yanınızdan derhal uzaklaştırın. Tereddüt bile etmeyin bundan. Onlar sizin dostunuz değiller. Çok net görülüyor bu. Biz Meral Akşener'e Ömer'in Yolu isimli o kampanyayı yaptırdıklarında eleştirdik ve bizim niyetimizi sorgulayanlar oldu o zamanlar. Ön yargılı olduğumuzu düşünenler oldu. Biz o kampanyanın kötü niyetli olduğunu o zaman anlatmaya çalıştık. Ben bunu söyledim. Kötü niyet var burada dedim. Ve o kampanyayı yaptıran adam var ya, şu anda AKP'de Genel Başkan Yardımcısı. İşte durumu buradan anlayabilirsiniz. CHP yönetimine sesleniyorum. Mıntıka temizliği yapmak zorundasınız. Başka çareniz yok.